Merhaba arkadaşlar, ben Yohan Yüksel. <clears throat> Arkadaşlar bugün sizlerle beraber SCP animasyonları izleyeceğiz. Gene Bonda'dan izliyoruz. Arkadaşlar bakın, bunları hiçbir şekilde izlemedim. Görüyorsunuz bak. Flamingo falan, bunları izledim. Bunları da izledim arkadaşlar ama biz şu yenilere bakacağız şimdi. Never Go Slime, Never Go SCP 457 ve arkadaşlar anladım. Bir de onu izleyeceğiz. Mezarcıların olduğu. Bir de Kaydıra izleyeceğiz arkadaşlar. Evet. Bu arada arkadaşlar, yeni şarkımız bugün yayınlanacak bu videodan sonra. Arkadaşlar, şarkının adı Azrail. Eğer vaktimiz olursa size dinletirim de birazını. Arkadaşlar, şarkı çok güzel olacak. Yani. Neyse, ilk öncesinden başlayalım. 9'dan sonra başlayacağız. Hadi bakalım, izleyelim. Gene bizimki geldi. Çok özlemişim bunu. Şu mikrofonu sürtmesin. Heh. Bu kaç? Bu ne bilmiyorum. 5 5 5 5 5 yazıyor. Bu kaç? Aynen, bu yazıyor. Pardon, unuttum lan. 457 arkadaşlar. Bunu bilmiyorum valla. Oyunda hiç görmedim. Bunu biliyorum. Evet, bunu biliyorum. Şunu gördüğümde anladım. Yenen adam arkadaşlar bu. Yanıyor. Kafası iskelete benziyor. Elleri var, vücudu gözükmüyor. Kol, el, bacak, ayak, o kadar. <laughs> Geldi bizim gönlümüzün efendisi Ricardo Milos. Söyleyemedim. Ricardo Milos. Cater bu galiba, değil mi? Senator Volet. Bunu bilmem ama Cater gibi bu da. Sosis. Ne alaka? He, espri anladım. Kulağım acıdı. Allah belanı, sinek geldi ya. Arkadaşlar, anne baskını, anne baskını, gene bir anne baskını. Neyse, hemen ikincisine geçelim. Bunu hiç bilmiyorum lan. Az falan. Yeni birisi bu. Şineğin ne ya? Senin olduğu yerden gideyim. Zamanımız kalırsa dediğim gibi biraz dinleteceğim size. Pizza. Pizza söyledi. Ne oluyor lan burada?
Bu da bondan bir animasyonu. Ne oluyor lan? Bir ya. Kim lan? Oh no. Kim çıkacak? Tamam. SCP tamam, güzel de. SCP mi bilmiyorum da. Ya sinek git. Allah Allah. Slime Room. Abo! Çok kötü bir şey. Sinek var anasını satayım evde ya. Allah, ben neden tam ekran yapmıyorum? Yürü git. Allah Allah. Animasyon izlettirmiyor ya. Geldi.
Mandarynki. Mandarynki.
Aba. Git. Sen o gıçını görmek istemiyoruz Ricardo. Git. Ya.
Ziobro, kurwo jebana! Przestań mi kurwo rodzinę prześladować!
Bonda böyle şeyler yapma. Ha, bu arkadaşı hatırlıyoruz. Evet, az önce izledik zaten. Böyle bir SCP mi var lan? 1562. Lan. Çok kötü bir şey orada kalmak. Ben bir şey demiyorum artık ya. Bence yapma çünkü orada kalmaktan daha kötü hiçbir şey yok. Orada ne olursa olsun daha kötü hiçbir şey yok ondan yani. Yani ciddiyim. Vazgeçtim. Vazgeçtim, vazgeçtim. Daha kötüsü varmış, vazgeçtim. Yemin ediyorum vazgeçtim. Cezanızı vermesin ya. Lan. 432, bunu da bilmiyorum. Hadi bakalım. Kaşınıyor mu lan? Nerede bu sinek lan? Allah Allah, sinirimi bozmaya başladı. Kapı çal. Evet, dur, kapı çaldı. Kapı çaldı son anda. Ne oluyor lan orada? Bir dakika lan, bu yoksa sonsuz merdiven mi? Sonsuz merdiven vardı. Siz biliyor musunuz onu arkadaşlar? Labirent mi merdiven mi?
Oh shit.
Arkadaşlar bir dakika hemen bakıp geliyorum. Arkadaşlar SCP-432 şöyle bir şeymiş. İlk defa görüyorum ben de. Bu ne lan? Bu mu lan? Bu ne?
Bakın arkadaşlar 432. Safe'miş, güvenliymiş ama arkadaşlar güvenliler de yani tehlikeliler. Güvenli demek kontrol altına alınabiliyor demek diyebiliyorum. Bir dakika lan. Evet, güvenli kontrol altına alınabilir demek anlamında söylemişler. Neden böyle konuştum bilmiyorum. Kim lan? Smile the Dog bunu görürseniz çarpılıyorsunuz, intihar ediyorsunuz. Neyse. İşte böyle bir şeymiş bu da. Hemen diğer biz videomuza geçelim en iyisi. Hadi. Değişik bir canavarmış. Sünger Bob muydu o? Arkadaşım Şerif bir şeye koşuyor. Şerif. Toys dünyasına işte. Bir tane daha izleyeceğim. Şunu çok merak ettim. 9. SCP-9. Çok merak ettim. Hayır sizin ben yapacağınız bildirimi. Evet. Exo Alper'in ben neden takip ediyorum? Mandolik. Ricardo dokunsa ne olacak acaba? Ya. Bu şey gibi lan. Şunun gibi. Bakın bekle. Bak ona dokunca donuyor da bu sefer de. Ve Ricardo geliyordu. Ondan sonra da poposuyla dokunuyordu. Donuyordu. Parçalanıyordu ve izleyin bakın. Burası çok güzel. Ricardo'nun beyninin içinde Ricardo varmış. Çok mantıklı. Neyse bizim izlemediğimiz bir de bu var. Çok kısaydı. Bu ne? Do it.
Rok jest taki brzydki, że jeden ślepy na jego widok dostał zawału. Rok jest taki gruby, że jak ubiera niebieską kurtkę z odblaskiem, to wszyscy myślą, że psy przyjechały furgonetką. Beka, stary! No to ci muszę opowiedzieć kawał. Za czasów dogrywającej komuny na autostradzie zderzyły się dwa auta. Mercedes i mały Fiat. Maluch rozwalony. Jak to chcecie mi powiedzieć, że to akurat nie był żart? Noż ja pier...